Lütfen dikkat, Hava Yolları Berlin yolcularından Sayın Can Arıkan, Sayın Ali Demir, Sayın Kuzey Tekinoğlu, Sayın Cemre Çayak iki yüz bir numaralı kapıdan uçağa gelmeniz rica olunuyor. Sayın Can Arıkan, Sayın Ali Demir, Sayın Kuzey Tekinoğlu, Sayın Cemre Çayak lütfen.
Cemre!
Pardon, çok özür. Sen niye buradasın?
Senin... Ne oldu senin alnına?
Bir şey olmadı. Koşarken düştüm.
Doğruyu söyle.
Ya doğruyu söylüyorum. Hadi uçağımız kaçacak.
Ben bir yere gitmiyorum bak. Cemre doğruyu söyle. Sana Barış mı yaptı bunu?
Ya saçmalama Kuzey, deli misin? Son çağrıyı yaptılar. Hadi lütfen.
Ben... Ben bir yere gitmiyorum. Ben bir yere gitmiyorum. Hadi gel çıkalım buradan.
Kuzey lütfen gidelim.
Ya...
Ben kimseye açıklama yapmak zorunda kalmak istemiyorum artık lütfen.
Bak senden rica ediyorum gel çıkalım buradan. Hadi Cemre.
Neden?
Çünkü gidemiyorum bir yere ben. Gitmiyorum. Biz bir yere gitmiyoruz. Biz bir yere gidemeyiz. Hadi gel. Hadi gel.
Hiç bugünkü kadar yenik hissetmemiştim kendimi. Hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Ferhat'ın karşısındayken bile eğer ölürsek beraber öleceğiz dedim kendime.
Ben de birçok kez yenildim bu hikayede Cemre. Daha ilk baştan sıfıra on, sıfıra elli kaybettim. İlk seni.
O gün sizin bahçede. Sizi Güney'le gördüğüm gün ben ilk defa o gün yenildim. Ulan öküz kafam. Ya gidip kıza söylesene seni seviyorum diye. Olmadı işte yani. Bak var ya hala benim gece rüyalarıma girer biliyor musun? Güney'in seni öptüğü resim, babama attığım yumruk, bir de o kaza. Zaten her, her şey o gece başladı. Ne oldu ne bittiyse o gece oldu bitti yani. Ben çünkü Güney'e çok öfkeliydim biliyor musun? O kadar öfkeliydim ki onu öldürebilirdim. Sonra gittim ben yaptım dedim. Ben yaptım dedim ki hayatının sonuna kadar bana borçlu kalsın diye. Sonra aynı borcu anneme babama ceza olarak yükledim. Ya bakma aslında ben de çok masum bir insan değilim yani. Baktığında. Ama bu taraftan bakarsan yani bir delikanlı bir kızı sevmiş. O kız da abisinin sevdiği kız çıkmış. Ee, çocukluk aşkı ama ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben dört yıl boyunca sana olan sevgimi dört duvarlar arasında besledim. İçerideyken hayalimde seninle beraber dışarı çıktım. Hatırladığım her yere seninle beraber gittim. Baharı kokladım. Saçlarını kokladığımda. Gözlerini hatırladıkça denizi hatırladım. Bu çok bana ait bir konu.